Hububat Ambarı Konya'mızda e, iki bin yirmi dört yılının sonunda iki bin yirmi beş yılının ekilişleri gerçekleştiriliyor. E, daha öncesinde Ekim ayının başlarında olan ekilişler artık bundan sonra Ekim ayının sonlarına doğru kaydı. Tabii bunda en büyük etkenlerden bir tanesi de yağışlar. E, ovamızda e, yaklaşık üç yıldır e, düzenli bir şekilde yağış alamıyoruz maalesef. E, bu da tabii çiftçilerimizin ekim tarihlerini kaydırmalarına, biraz daha geç ekimlere yönlendirdi. Ee, daha fazla sudan tasarruf edebilmek için çiftçilerimiz genelde Ekim ayının sonlarında, Kasım ayının başlarında ekilişlerini gerçekleştiriyor. Ee, tabii topraklarımızda yağışların azlığından dolayı e, nem miktarı da çok düşük. E, çiftçilerimizin ekiliş yaparken özellikle yüzdek ekimlerden kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü yüzdek ekimlerde e, hafif bir yağmur yağışında e, tohumlar çimlenebiliyor ve arkasından yağışlar gelmediği takdirde bu çimlenen tohumlarda bozulmalar meydana geliyor. E, biraz daha derine ekilme, ekimleri öneriyoruz. Tabii çok fazla aşırıya kaçmadan e, bir iki santim daha e, toprağın derinine ekilişleri gerçekleştirmelerini. Bu dönemlerde çiftçilerimizin dikkat etmesi gereken en büyük konulardan bir tanesi de gübre konusu. Ee, Konya bölgesinde e, daha önceki yıllarda yaşanmış e, sahte gübre konuları da gündeme geliyor. Özellikle ekonominin ve e, piyasanın e, dalgalı olduğu böylesi dönemlerde sahte gübre olayları da oldukça fazla oluyor. Çiftçilerimizin buna kesinlikle dikkat etmeleri gerekiyor. Güvendikleri, bildikleri bayilerden bu alışverişlerini, gübre alışverişlerini yapmalarını tavsiye ediyoruz. E, şüphelendikleri gübreleri kesinlikle tarlalarına atmadan önce gübre analizlerini yaptırmalarını da tavsiye ediyoruz. E, çünkü gübreyi tarlaya attıktan sonra geri dönüşü maalesef olmamakta.
Eee, daha sonrasında da tohum konusunda da eee, sahte tohumdan da kaçınmalarını, eee, ellerinden geldiği kadar sertifikalı tohum kullanmalarını da tavsiye ediyoruz. Çünkü bu bilimsel araştırmalarla da kanıtlanmış, sertifikalı tohumlarda yüzde ona kadar verim artışı sağlanmakta. Eee, çiftçilerimizin e, iklimin kurak gittiği, e, üretimin zor olduğu dönemlerde birim alanlardan en yüksek verimi almaları gerekmekte. E, para kazanabilmeleri için, e, üretimlerini devam ettirebilmeleri için e, birim alandan en yüksek verimi almak zorundalar. E, o yüzden e, bazen tasarruf edelim derken e, maalesef daha fazla e, zarara e, uğruyorlar. E, bu konulara da dikkat etmeleri e, gerekiyor. İnşallah bu yıl e, bol yağışlı bir yıl olur. E, Konya Ovası'nda kıraç alanlar tabii yağışları bekliyor. E, sulu alanlarda ekilişler gerçekleşiyor. Tabii maalesef yağmurlar yağmadığı için çiftçilerimiz ektikten sonra e, tarlalarını sulamak zorunda kalıyorlar. E, çünkü e, çıkış çok önemli. Hububatta çıkışı e, yeknesak bir şekilde sağlandıktan sonra e, arkasından yapılacak bakımlarla e, yüksek verimler alınabiliyor. Ama e, eğer çıkış dengesiz olursa e, maalesef e, tohum olmayan yerden verim alınamayacağı için e, verimlerde de düşüklük yaşanıyor. E, bol bereketli bir sezon diliyoruz çiftçilerimize. İnşallah önümüzdeki günlerde e, yağışlar da çiftçilerimizin yüzünü güldürür.
Tek cümle.
Ya bir imza kabul ediyorum. Haberin olsun. Öyle gidiyor. Bilmem neye kadar dedi. Ondan sonra o, o kadar bilgi aldım.